Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Sevgili Nuran Neslihan Tuncel'in göndermiş olduğu Eşekli Kütüphaneci Fakir Baykurt'un eserinin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bugün hem bu kitabımı okur, çayımı yudumlarken hem de Kütahya yöresine ait Kütahya'nın Pınarları adlı eseri, benim kendi idolüm olarak gördüğüm Hisarlı Ahmet'ten alınma Üstad Yücel Paşmakçı'nın notaya aldığı eseri bağlamamla birlikte icra etmeyi düşünüyorum. Bu eser üzerinde biraz çalışacağım. Uzun zamandır çalışmadığım. Şu anda balkonumdayım. Güzel bir hava var. Bu bağlamamın yaşı hemen hemen bir asır. Tabii ki bununla dertleşeceğim. Yeni doğan güne merhaba diyorum. Güzel, huzurlu bir gün olsun. Kötü eski günler geride kalsın hep inşallah. Kimsenin aç yatağa girmediği, uyandığında ne yiyeceğim, ne içeceğim, çocuklarıma ne yedireceğim, ne içeceğim diye, içeceğim diye düşünmediği günlere özlemle.